Mükemmel bir formda yaratmış. Sonra demiş ki ben sana bir oyun oynatacağım. Seni şimdi bozuyorum. O bozuk algınla dünyaya atıyorum. Attığın yerde buruşuk bir haldeyim. Kalkıyorum, kendimi düzelterek, ütüleyerek, işte egolarımı dönüştürerek, dönüştürerek, dönüştürerek o en mükemmel halime. Yani aslında zaten olan halime geri gidiyorum. O halim var zaten. Ben sadece o halimi görmüyorum. Çünkü gözlüğüm bozuk. Bozuk gözlüğümü düzelte, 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 düzelte o en harika, en mükemmel halime geri gitmek. Oyunun amacı bu. Yaratılışımızın amacı yaratıldığımız mükemmel hale geri dönmek. Bunu ben demiyorum. Aydınlanma yoluna giren insanlara bakın. Buda, Mevlana ya da işte bütün bu aydınlanan insanlar aslında bu bilgelik yoluna girmişler ve o en mükemmel hallerine gitmişler. Ve aslında bu dönemde neden daha fazla? Çünkü artık hepimiz uyanacağız. Ego noktasına ulaştı. Sistem o yüzden bizi artık son evrilmeye sokuyor. Son nesil ruhsal uyanış, aydınlanma dönemine giriyoruz. O yüzden öyle prototip gibi olan aydınlanmış bilgi insanlar artık hepimiz olacağız yani. Olmak zorunda kalacağız.